İlim, ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen ya nice okumaktır, diyor tasavvuf üstadlarından Yunus Emre. İlimle bilmemizi, bildiklerimizle kendimizi, benliğimizi bulmamızı öğütlüyor dizelerinde. Bizler de bilinmeyeni bulmak için çıktığımız bu yolda daha başında olmamıza rağmen ilmi bulmaya, o yolda çabalamaya ve kendimizi ilimde bulmaya adadık geleceğin hekimleri olarak. Yaptığımız ve yapacağımız her işte insanı insan yapan, maddi, manevi her yönden birikim kazanmasını ve yetişmesini sağlayan, her zaman doğruya, iyiye, güzele ulaşmasını amaçladığımız hedeflerle ilerledik ve ilerlemeye de çalışıyoruz. Bu sebeple bu niyetlerle yaptığımız ve yapmayı amaçladığımız işlerde her zaman icra edeceğimiz hekimlik mesleği için bir artı daha kazanmayı amaçladık. Avicenna Bilim Kültür Dergisi de bu amaçlarla ortaya çıkmış bir üründür. Avicenna Bilim Topluluğu olarak yaptığımız bilimsel, sosyal içerikli her türlü faaliyetlerden, birikimlerimizden, bizlerden bir şeyler barındırarak bize ışık olan ve bizimle aynı dertle dertlenenlere yol gösterici niteliği taşıyan bu eserimiz bugün altıncı sayıyla siz değerli okuyucularımızın karşısındadır. Büyük alim İbn Sina'nın fikirlerini yol haritası edinmiş topluluğumuz, kurulduğu iki bin on bir yılından bu yana aynı değerleri taşıyan herkesi kapsayıcı, farklı parçalardan bir bütün olma yolunda ilerleyip yeni fikirler, kültürler, heyecanlarla yoluna devam etmektedir. Sözlerimi daha fazla uzatmadan temennilerle noktalamak istiyorum. Avicenna ailesi olarak gittikçe büyüyen, büyüdükçe gelişen nice büyük, güzel başarılara imza atmak dileğiyle, bilinmeyeni bulmak için. Şule Arıcı, Avicenna Bilim Topluluğu Başkanı. Dönem iki.